On dört bin yıl gezdim pervanelikte, Sıdkısın oldum divanelikte. İçtim şarabını mestanelikte, Kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde dara düş oldum. Kırkların ceminde haydar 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 haydar.
Anadolu'nun binlerce yıllık yaşanmışlığını sazının tellerine nakşeden Ali Ekber Çiçek'i ayakta alkışlar mıyız?
Gönül gel seninle muhabbet edelim, araya kimseyi alma sevdiğim, alma sevdiğim. Ya sadreyle gönül yasladır.
Erzincan'ın toprakları bereketli. Bakmayın siz zaman zaman tabiat ananın hep güldürmeyen yüzünü göstermesine. Oradaki yaşam yüzlerce yıldır türkülere nakşedilmiş. Dedik ya, Eyüp dedelerden, Totik dedelerden, Davul Sularilerden, Aşık Daimilerden, Ali Ekber Çiçeklerden gelen bu gelenek hala çok önemli isimler.
Büyük bir özveride bulundunuz. Benim ustama saygı gösterin. Ali Ekber, herkesten evvel benim hocam. Çok feyz aldım. Ona gösterdiğiniz ilgi, halk musikisine gösterdiğiniz ilgiyle eşit. Ben Ali Baba'nın verdiği türküleri okumuyorum. Çünkü okursam ağlamaya başlarım. Ah, yol duran baba varsa, Oy, oy,
Bu akşam sanatsal bir gece. Ben özellikle türkü dostlarına, siz canlarıma çok teşekkür ediyorum. Yaşamda ahdı vefa kadar önemli bir olay yok. Ahdı vefa son derece önemli.
Bu kültüre sayısız eserler ve yine bu kültüre hizmetleri bulunan değerli hocamız Ali Ekber Çiçek'i anlatmak çok önemli. Ali Ekber Çiçek'i açan tüm türkü yürekli can dostlara teşekkür ediyorum.
Gönül kalk gidelim sılaya, gönül kalk gidelim Ali'ye doğru, gönül kalk gidelim sılaya.
Çiçek, Türkiye'nin Türkiye'nin fotoğrafını çizdi bu akşam bu salonda. Trabzon'dan Erzurum'a, Malatya'dan Tunceli'ye kadar bütün dostları geldiler, onu yalnız bırakmadılar.
Bu tükenmez derdimi tabipler de bilmedi.
Bir tarihte baktım bir künye yazdırmış. Künyede şöyle yazıyor. Sevgi Allah'tır. İlk etapta insan biraz tereddüt ediyor. Ne demek istiyor acaba diye. Fakat bakınca doğru. Hani o sevgi olmasa belki yüce Yaradan kainatı yaratmazdı. O sevgi olmasaydı türkülerimiz, deyişlerimiz var olmazdı. O sevgi olmasaydı bu akşam sevgili Ali Ekber abimizin bu gecesinde sizler olmazdınız. İşte bizleri de sizleri de birbirimize bağlayan bu sevgidir. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetlerle selam veriyorum. Selam veriyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Gönül hangi daldan konarsın ölem aman.
Ali Ekber Çiçek. Ben böyle yapı olarak çok da rahat bir yapıya da sahip değilim. Ama bana çok destek oldular. Benim uzun havalara başlamama da e, Ali abi vesile olmuştur.
Şu yüce dağları duman kaplamış, Duman kaplamış.
İnsanların iz bırakanlarıyla bırakmayanları diye bir ayrım yaparsak herhalde Tanrı'nın gücüne gitmez diye söylüyoruz. O da ilahi takdirin bir sonucu olarak kabul ediyorum. İz bırakanlar ise Ali Ekber Çiçek gibi olanlar, biraz derinlemesine baktığınızda çok yönlü olabiliyorlar. Ben kendi açımdan Ali Ekber Çiçek dendiği zaman aklıma hep Haydar Haydar'la özdeşleştirir. Başkaları da türküleriyle özdeşleştirir. Ama benim nazarımda Ali Ekber Çiçek sazla dile gelen sesiydi ve bir özgürlük savaşçısıydı. Nereden nereye değil mi? Sizlere aktarmaya çalışan, barış içinde sevgi dolu olarak aktarmaya çalışan bir mücahidi diye kendime
Gece katkılarınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, aynı şekilde ben de e, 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 inşallah çıkacak ismi. Valla ne bileyim birden böyle görünce hani bir tutuldum ama e, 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 ben de e, o, o, o büyük üstada
El vurup yaremi incitme tabip, incitme tabip. Bilmem sıhhat bulmaz hicran neler var, dert vurup da yarem eylersin derman. Her can kabul etmez viraneler var, viraneler var, viraneler var.
Tabiatta çeşitli çiçekler biter. Bakarsınız bir tarafta leylak var, bir tarafta zambak var, bir tarafta gül var, bir tarafta lale var. Onun ara sıra yanında da kuzu kulağı biter. Hepimiz çoğunlukla Anadolu'yuz. Ben de bu akşam o minval üzere tabiatın bir kuzu kulağı gibi dostum, arkadaşım, kader arkadaşım Ali Ekber Çiçek'in bu özel ve güzel gecesinde sizlerle bulunmanın mutluluğunu yaşıyorum. Türküleri konuşturur. Dili Ali Ekber Çiçek. Perdeyle buluşturur. Teni Ali Ekber Çiçek. Huzur veren nefesinin, dokunaklı gür sesinin, muhabbetin bahçesinin gülü Ali Ekber Çiçek.
Teşekkür. Gönlü türküyle bezenmiş, sanatı sevmiş, özenmiş, dünyada çok dost kazanmış. Dolu Ali Ekber. Onun yolu sevgi yolu, gönül bahçesinin gülü, ömrü geçmiş dolu dolu, yılı Ali Ekber Çiçek. Sağ olun. Şerefler Mevlam olsun yar. Böyle yakın dostları var. Sazı söyler Haydar, Haydar, Ali, Ali Ekber Çiçek.
Dergahına her dem yüzüm, dergahına her dem yüzüm, sürmek diler can bülbülü, sürmek diler can.
Davut Sular'ı, Açık Daimileri, Hafız Şerifleri rahmetle anıyorum ben. Ali Ekber Çiçekler, Turan Enginler, Sevcan Orhunlar, genç kardeşlerim. İyi ki varsınız. Allah onlara uzun ömürler, hayırlı ömürler versin. Sizleri Erzincanlar adına saygıyla selamlıyorum.
Batini ekolün liderlerinden olan Vehbi Şakik bir sözünde der ki, Ya Rabbi bir kafasızdan bir de vefasızdan sana sığınırım. İşte siz Ali Ekber Çiçek seven dostları gelinizle bizlere onur verdiniz, şeref verdiniz. Sağ olun.
Yurdumuza bu kadar güzel bir yelpaze içinde bu kadar güzel müziği tanıttığı için, öncülük yaptığı için kendilerine teşekkür ediyorum. Büyük hocamız Ali Ekber Çiçek'e.
Bugün kentli insanlar halk müziğini çok ciddi şekilde severek de dinliyorlar, onu da biliyorum. Eğer bugün bunlar oluyorsa, eğer o Anadolu insanını bir zamanlar ben hatırlıyorum, bir zamanlar bize e, ilk dönemlerde siz tezek kokuyorsunuz diyor idiler. Birileri demişti, burada içimizde kimlerin dediğini bilen arkadaşlarımız vardır. Öyle demişler idi. Sonra o tezek kokusunun ciddi bir aydınlık olduğunu, bir güneş kokusu olduğunu bugünlerde anladılar. Onlar da anladılar. Onlar da anladılar. Evet.
İşte Ali Ekber Çiçek, Ali Ekber Çiçek onun için benim, benim içimde bir şey, bir, bir adını koyamadığım bir şey. Ona aşk mı diyoruz? Aşk, aşk çünkü aşk sıradan bir şey. Aşk e, bitebilen bir kavram. Sanki Ali Ekber Çiçek'in bir aşk değil, sanki tutku. Ee, biraz önce aşağı, e, aşağıda dedim ki, bak sen niye iyileştin biliyor musun? Niye dedi? Canımı canına kattım onun için. Şimdi ben, ben Ali abimi çağırıyorum. O da kendi canını benim canıma katsın bak.
Derde derman ararım, derdim bana dermanımı. Ben gayrı da arar iken, can içinde cana. Bakın şu feleğin zalimin işine, erdem cefasını bize getirdi. Kırkların ceminde haydar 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 dost dara düş olur, gül için zara düş olur. Bir zaman gül için haydar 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 dost dara düş olur.
Bu koroda yer almalarını istiyoruz. Mustafa Kaçmaz, İsmail Erdem, Rıza Gürünlü Beyefendi, Nevzat Öztürk ve diğer bütün dostlarımızı.
Yare gidem nasip olmadı, dedim yare gidem nasip olmadı.
Ağlama gözlerim, Mevla kerimdir. Ağlama gözlerim, Mevla kerim.
Alkışlarınız bu geceyi gerçekleştirenler için. Alkışlarınız türküleri yaratanlar, türküleri yaşatanlar için. Önemli rica ediyorum.